Ben geldim.
Benim ilk videomuz Roblox olacak.
Evet dostlar.
Yanımda bir kardeş, iki kuzen var. Ne yapıyorsunuz?
Yangın.
İyiyiz.
İyi dostum, yangın var.
Arkadaşlar kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
İlk videomuz Roblox olacak. Bu ilk videomuz.
Abi niye buraya çıktın?
Tabii teker teker konuşalım. Zaten ses fazla gelmiyor. Burada bir şey var, hemen yapayım.
Öldüm.
Arkadaşlar ilk videomuz Roblox'la alakalı olacak ve ilk videomuz Survivor olacak.
Canım.
Ben daha önceden oynadım ve çok sevdiğim bir oyun arkadaşlar. Bu çok güzel bir oyun. Öneriyorum. Oyun videolarımız olacak. Tepki videolarımız olacak.
Challenge videolarımız olacak.
Evet, challenge videolarımız olacak.
Alın.
Facecam'li. İşte bu kardeşim. Dur la, dur dur. La havada uçuyor
Arkadaşlar bakın.
Dostum geldi baba.
lak.
Benzin benzin
Arkadaşlar bakın.
Evet.
benzin.
Benzinlik.
Biri gelin.
Berat, benzinlikte genellikle ne oluyor?
Evet.
Benzinlikte genellikle şey oluyor, deprem.
Deprem.
Deprem oluyor.
Hayır, siyah.
Arabalara binmişler.
Yusuf abi.
Atın.
Hı?
Siyah kum yaklaşıyor. Kum.
Kumda galiba arkadaşlar.
Arkadaşlar bu oyunu öneririz. Çok eğlenceli bir oyun.
Evet arkadaşlar, öneriyorum.
Bey beni bekle bey. Bey.
İşte bu arkadaşlar Berat 12 12 A.
Öpürüm bey. Evet bey gerizekalı.
O benim, şu benim kuzenim arkadaşlar. Bu tam bak arkasındayım. Şu benim kuzenim. Evet. Abone olup like atıp ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açın. O
Arkadaşlar benimkine de
Markete gidelim.
tornado, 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 kel oldu.
abone olun.
Arkadaşlar
Canım gitmedi canım.
önemli.
Evet, biraz sesli böyle teker teker konuşun.
Arkadaşlar benim kanalıma da abone olun.
Evet arkadaşlar, ismi Oyun Pro'su arkadaşlar.
Oyun Pro'su.
Yusuf oyun 51.
Arkadaşlar böyle değil, sadece oyun Pro'su.
Oyun arkadaşlar
Evet arkadaşlar, kuzenlerim biraz boş boş konuşuyorlar.
Evet.
Boş boğaz benim.
Evet, oha tornadoya bak.
Dostum, dur abi ben et alıyorum marketten.
Tamam.
Ne oluyor?
Biraz sessiz olun çünkü ses çok az geliyor. Kel oldum ya.
Arkadaşlar oyun balonum patladı.
Benim de balonum patladı.
Benim de evet.
Kel oldum arkadaşlar, kel.
Benimki de patladı. Kel oldum ben de. Ana bir et alırken
Arkadaşlar istediğiniz, önerdiğiniz oyunlar varsa yazın.
Bakın
Evet arkadaşlar.
kendine bak.
Evet.
Arkadaşlar yorumlara fikrinizi yazarsanız o videoları çekmek zorundayız.
Yusuf 12 12 abimi arıyorum.
İbrahim 12 12 bu benim kuzenim arkadaşlar. Şu Berat, bu benim, ay şu az önce şu benim kardeşim İbrahim 12 12.
Ben balonu konuştu.
Şu benim kuzenim. Bak şu. Nerede la diğeri?
Balonla uçarım ben.
Neredesin Yusuf Cankara?
Kulenin tepesindeyim.
Mustafa abi ben buradayım.
Evet arkadaşlar, bir dakika durdurmam lazım.
Ben geldim.
Tamam.
İstersen yaptı.
Evet arkadaşlar.
İstersen yaptı. İstersen yaptı.
Bir dakika arkadaşlar, durdurmam lazım.
Evet. Şu anda orada.
Bir aktiflik oldu. Dur şunu.
Çık.
Bir aksilik. Evet arkadaşlar, benim kardeşim de kanal kuracak.
Okul geldi.
Az önce hayatta kaldık.
Abim de geldi. Ne yapacağız?
Aa, benim balonum hala gelme. Oyun bug'da kaldı.
Abim bot mu yürüyor?
Yo. Yok.
Sen neredesin?
Ben buradayım.
Kızlar tuvaletine girmedin değil mi?
Yok.
<laughs> Abi
Arkadaşlar. Çok seviyorum bu oyunu. Evet buradayım Berat.
ya bak ya, terliğe bak ya.
<laughs>
Ter yağı yapmış. Ben sınıfa gidiyorum, biraz öğreneceğim daha.
Arkadaşlar okullar başlıyor. Derslerinizi çalışın. Ve arkadaşlar benim sesim böyle küçük geliyor çünkü küçüğüm. İşte öyle. Tepki videoları çekeceğiz.
10.30 yaşında.
Her şey çekeceğiz.
Hocam bugün evet hocam gelmiş.
Yorumlara yazmayı unutmayın.
Hocam ayak hocam.
Ninem.
Ninem. <laughs>
Arkadaşlar yanımdaki çocuk biraz böyle garip bir çocuk. Neyse.
Sus. Benim öyle konuşuyor.
Aha volkanik dağ düştü. Ben çatıdayım ha. Arkadaşlar volkanik dağ patlıyor ve ben çatıdayım. Ben de öleceğim. Arkadaşlar volkanik dağ patlıyor, ben çatıdayım. Kızlar tuvaleti, kızlar tuvaleti. Kızlar tuvaleti her zaman. Kolum yok. Bak bu kızlar tuvaleti arkadaşlar. Erkekler şu erkekler tuvaleti. Kızlar tuvaletine girmezsem böyle olur. Saklanıyorum. Tuvaletine. Arkadaşlar deprem oluyor, volkanik dağ patlıyor. Oha lan. Oha baba. Arkadaşlar benim bir kolum yok, gaziyim. Üf, aynaya bak ne güzelim be.
Hocam geldi.
Ninem. Ninem bize ders ver ninem. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte volkanik dağ patlıyor. Kafama volkanik dağ düştü arkadaşlar. Volkanik dağ düştü. Ulan ölmüş.
Tamam ben.
Evet arkadaşlar çıkalım. Volkanik dağa bakın arkadaşlar. Top şeklinde çıkıyor. Evet arkadaşlar. Ne var ben burada? You win.
Ulan kazan.
Sonra teker teker konuşun. Bizden kimse kazanmamış.
Vallahi ben zaten oynamıyorum.
Arkadaşlar sizden like
Ya bilerek çekiyorum öylesine.
yok. Evet. Ay, benimkine diyorsun. Ne diyorsun?
Ne diyorsun kardeşim? Aa Selim. Selo ne yapıyor?
Ne diyor?
Selo. Evet Selo bugün gidelim senden.
Berat
Ya Selo beni dinlemiyor musun sen ya? Çok askeri Selo.
Arkadaşlar balonum geri geldi. Gaziliğim mi geri geldi? Tövbe tövbe ya.
Ben de dedim.
Arkadaşlar hop çıktım.
Senin yaşın kaç
Evet arkadaşlar bir aksilik çıktı.
Sen kaç oldu?
Hemen şöyle geldik. Çatıdan çıktık arkadaşlar. Öleceğiz. Kesin öleceğiz. Bizim böyle bir çaremiz yok.
2000 kaç?
Biz bittik. Evet. Oo, bence sizce ne olacak? Yusuf Cangara.
Bence
Sabah ateş, sabah ateş, ateş, sabah ateş yeri yakıyor.
2 dakika. Yangın yangın.
Ateş. En üstte
Tabii çatıya çık. Evet, evet. Çatıya çıkın.
Hadi.
Aynen. Çatıya. Aa, burası yıkılmış.
12.
Burası yıkılmış. Merdivenden çıkın.
Evet.
Merdivenden gidiyor.
Evet. Tabii. Tabii. Size bir şey söyleyeceğim.
Dur sen Ne?
Ben sizi kandırdım. Ateş şeyi yakıyor. Ay ateş binayı kırıyor.
Allah kahretsin.
<laughs> Balonla atlarsan ölürsün Berat. O da şakaydı. Balonla atlayınca canın gitmiyor. Evet arkadaşlar kandırdım. Şimdi yaşayacağız. Arkadaşlar adamsınız.
Ne?
Vay.
Abdullah seni buradan arkadaşlık atıyorum.
Mal mısın kardeş?
Arkadaşlık attım.
Değil mi? Sen benim niye arkadaşım değilsin? Sen benim kuzenim değil misin? Pusula seçin.
Beni öldürün.
Pusula pusula.
Abi sen benim kuzenin ismini koyarsın.
Uy nasıl çöktü çatı? Bulurum.
Şimdi
Ya pusuladan şey seçin.
Tam bulurum. Pusuladan boş ver.
Yok şey Happy Home seçin.
Hayır. Evet, happy home.
<laughs>
Happy home, happy home.
Yok yok Happy Home seçelim.
Abi, abi, abi bana komik şeylerde
Happy home.
Happy Mob'u seçin kardeş.
istersin.
Tamam.
Abi sen de seçtin mi Happy Mob?
Abdullah arkadaşlık attım.
Nereden atıyorsun?
Atıyorum bir daha bekle.
Resuma game.
Ulan Abdullah kabul ettin mi sen benim arkadaşımı?
Tamam attın attın. Sen arkadaşlık atmadın ki bana.
Attım lan. Atıyorum hatta.
Kabul ettin mi?
Evet. Evet.
Abi toplanmış şeyler.
Ne friend? Evet.
Gördü şu an.
Bak arkadaşım. Arkadaşlar benim kardeşim de kanal açacak. İbrahim ismi ne olacak?
İbrahim Talyası.
İbrahim Talha Işık arkadaşlar. Kanalına gidip abone olabilirsiniz.
Berat'ın da yeni tablet olacak.
Ama paramız az oluyor.
Berat sen kanal açacak mısın?
Evet dostum.
Arkadaşlar bu pazartesi olabilir.
Benim kanalımın ismi Berat Beşiktaş.
Arkadaşlar.
Berat Beşiktaş olacak arkadaşlar. Beşiktaş'ta olan gelsin. Ben de Beşiktaşlıyım bu arada. Kum fırtınası olacak.
Hepimiz Beşiktaşlıyız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar hepimiz buradaki bütün
Gördünüz.
Diyor ki lan evde ne yapacağız? Sana ne? Diyor ki Elsa Zumra diyor ki lan evde ne yapacağız? Sana ne?
Belki de sıçacak.
Evet. Evet arkadaşlar, kendim kaybettim. Sinir oldum ya. Bak bu şimşek çarpıyor İbrahim, senin şom ağzına.
Arkadaşlar şimşek çak.
Hayır. İbrahim bu şimşek değil bu.
Sizin şu ağzınızı arkadaşlar
Bu
Bu şimşek değil.
köpüğü.
tsunami'nin farklı şeyi.
Bu şimşek değil.
İbrahim çiksene be, ne yapıyorsun sen?
Bu tsunami'nin farklı şeyi.
Evet tsunami arkadaşlar, bu tsunami.
Versiyonu. Değil arkadaşlar, tsunami'den daha kötü.
Tsunami ne böyle garip.
Aha, tsunami.
Tsunami değil. Su baskını.
Arkadaşlar yakında kamyon simülatör de oynayabiliriz.
Evet arkadaşlar, her şeyi oynayacağız. Arkadaşlar ben bittik. Ya hep.
Sıcak.
Evet. Öleceğiz. Biz aha bittik biz. Biz bittik.
Ya ne oldu?
İbrahim burada aha bittik biz.
Ne oldu ki?
Kim öldü be?
Ne oldu?
İş.
Ha, tsunami var mı?
Nasıl ölmez?
İşte ondan değil mi yani şey?
Hayır, nasıl hayatta kalacağım?
Ben mesela öldüm. Şaka şaka.
Ben ölmedim. <laughs>
Herkes kurtuldu.
Ben öldüm.
Tabii gördün biz bu arada bir tane kaldı.
Hayır.
Ben öldüm.
Ben ölmedim ki.
Nasıl ölmediniz?
Ulan son anda hayatta kaldım. Elma yiye yiye.
Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum.
11 tane elma.
Bay bay, abone olup bay bay abone olup like atıp yorum atıp ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bye bay bay, görüşürüz.
Ulan sen yarın kaçta video atacaksın?